Sürekli görmek istemediğimiz görüntülerin yaşandığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gideceğiz. Daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan ziyade son zamanlardaki bu bütçe görüşmelerinde birçok defa görmek istemediğimiz görüntüler yaşanmıştı. Duymak istemediğimiz bazı sözler sarf edilmişti vekiller arasında. Şimdi yine oraya gidiyoruz. İki bakanlığın bütçesi görüşüldü. Sanayi ve Teknoloji ile Milli Eğitim Bakanlıklarının 2023 yılı bütçeleri görüşüldü. İki bakanlığın da bütçeleri kabul edildi ancak görüşmelerde tansiyon tabii bir kez daha yükseldi. Bakanlar ve muhalefet milletvekilleri arasında hararetli tartışmalar yaşandı.
Sanayi ve Teknoloji ile Milli Eğitim Bakanlıklarının 2023 yılı bütçeleri TBMM Genel Kurulu'nda görüşüldü. İki bakanlığın da bütçeleri kabul edildi. Sanayi ve Teknoloji ile Milli Eğitim Bakanları pek çok konuda muhalefetten sert eleştiriler aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın kuzeni Sedat Varank'ın şirketi Bodrum'da 180 bin metrekare ve İstanbul Tuzla'da deniz manzaralı arazi ihalelerini almasıyla gündeme gelmişti.
Benimle ilgili en ufak bir yolsuzluk bulamayanlar, en ufak bir yanlışlık bulamayanlar akrabalarım üzerinden bana iftira atmaya çalışıyorlar. Tekrar söylüyorum, ortada bir yolsuzluk varsa, kanunsuzluk varsa, usulsüzlük varsa ispat etmeyen alçaktır, namerttir. Ben bugüne kadar hiç haram yemedim. Aileme de hiç haram yedirmedim. Biz haram işinden anlamayız.
Şimdi yeğeniniz Çevre Bakan Yardımcısı kendi kardeşine inanılmaz bir ihale vermiş. Siz bu doğru olmamıştır, etik olmamıştır, soyadı Varank olmasına rağmen reddediyorum demek yerine biz ne yapalım soyadımız Varank diye taksi şoförlüğü mü yapalım diye bir pişkinliğe vardırıyorsunuz işi.
Abla kardeş dayanışmasıyla milyarlarca ihaleleri çatır çatır alıyorlar. Bırakalım da taksi şoförlüğü mü yapalım diyor. Kim söylüyor? Kuzeni Varank söylüyor. Bu kadar yüzsüzlüğe, bu kadar ahlaksızlığa, bu kadar çürümüşlüğe gerçekten yazık.
Bakan Varank sunumu sırasında CHP Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan'ın devletten 100 milyon lira teşvik belgesi aldığını söyledi.
Biz de kimsenin siyasi görüşüne bakmadan herkese destek veriyoruz. O kadar şeffafız ki resmi gazetede hepsi yayınlanıyor.
Tarhan, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a kürsüde dövizler göstererek protesto etti.
Vergisini ödeyen, sürekli sizin yönetiminizden de plaket alan, vergi rekortmenleri arasına giren bir çelik yayın sahibiyim. Bir teşvik belgesini sanki devletin bütçesinden haraç veriyormuş gibi burada anlatarak firmada çalışan yüzlerce kişinin ekmeğiyle oynamıştır. Her fırsatta yalana, iftiraya sarılan bu zihniyeti kınıyorum.
Bütçe görüşmelerine Mustafa Varank'ın TOGG'la gelmesi de dikkat çekti. Görüşmelerde TOGG ve sanayi yatırımları da konuşuldu.
Nerede bu araba diyordunuz ya? Tüm heybetiyle Gazi Meclisimizin kapısının önünde duruyor. Ya asıl sizin nereniz yerli sizin? İthal muhalefetsiniz siz, ithal.
Bu parlamentoda bulunan herkes yerlidir.
Siyasi bir tükenmişliğin son noktasında bu kutuplaşma Türkiye'nin bir değeri olsun dediğiniz TOGG'a katkı değil zarar verir. Emin olun, görev devir tesliminde sizden görevinizi teslim alacak olan bakan arkadaşımız bu zihniyette olmayacak, gürültü yapacak. Bu TOGG konusunda çok istismarcı bir tutumunuz var. Bu kutuplaştıralım, uzaklaştıralım, şeytanlaştıralım. Siyasette bu tercih ediliyor olabilir de arabada bunu yaparsanız, ya örneğin Almanya BMW'de Hristiyan demokratların başarısı, sosyal demokratların hezimeti olabilir mi?
CHP Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya ise AK Parti döneminde satılan fabrikaların listesini CHP grup sıralarından bakanların önüne doğru serdi.
Hiç kıymet vermediniz o milli fabrikalara. İşte sana sattıklarını yolluyorum. Tam 15 metre.
Sayın Bakan, AKP'nin sattıkları.
15 metre.
Buyur.
Al sana 15 metre.
Milli Eğitim Bakanlığı bütçe görüşmelerinde de ses yükseldi.
%100 yaptık. 5 yaştaki okullaşma oranlarını %100 yaptık. Sizden aldığımız zaman %11'di.
Meslek liselerinde ne oluyor? Okulların büyük bir, yani belli oranda üretim yaptırıp kendi adlarına fatura kestirdiklerinden haberi olmadığını söylüyor Sayın Bakan. Hırsızlıkla suçladı mı? Böyle bir şey olabilir mi Sayın Bakan?